Çok değerli muvahhid Müslüman kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet-i şerifede bizlere bilintirir. Ve emruhum şura beynehum. Müteaddid vesail ve muhtelif turuklar vardı. İnsanın şuunu idaret etmek için. Onun da birisi seçimdir. Ve bu seçimin aslına geldiysek suvarun min suvar eşşura, eğer geldiyse muvafık ise neye? Adalet var ise içinde, eğer geldiyse nezahet var ise içinde. Onun için değerli kardeş ve bacılarım, İslam dini hiçbir zamanda camid bir şekilde tarikanı tehdit etmedi, ne şekilde bir hakimi ve yahut da bir mesulü seçeceğiz. Ve innema bizler için türlü türlü yollar koymuştur. O mesulü seçmek için ve o da indi bugün de zamanımızda seçim vardır. Ve bu seçim eğer geldi şartı gerektir hedefini olsun adaleti kaim etmek ve kafu insanları sestirmek ve aynen vakitte bunlar emanete meykat olsunlar. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere bilintirir. İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Değerli kardeşlerim, bugünün hutbasında iki risalemiz vardır. Birinci risalemiz seslenirik. Her insan ki belə naxibdir, gedəcəkdir, oy verəcəkdir. İkinci risalemiz o insana ki belə mürəşşəhdir, seçimdə kazanırsa üzərinə gələn nələrdir? Birincisi ki bizlər gedəcəyik, səslərimizi verəcəyik, üzərimizə nələr düşəcəkdir? Bu səs üzərimizdə böyük bir amanatdır. Üzerimizde büyük bir mesuliyettir. Gerektir bu amanata sahip olağın. İnna Allaha ye'murukum. Hazreti Allah Subhanahu ve Teala bizlere emredir. Ne emredir? En tu'addul emanati ila ehliha. Ve bu ses üzerimizde büyük bir amanattır. Gerektir sahibine, nezih bir insana, kafu bir insana, kavi bir insana ses verəğin. Hiçbir demeden bu benim xısımımdır. Belki senin xısımındır ama fasittir. Seçmeyeceksin özünü. Kafu olmadıysa sen manası o sesi hakikaten amanatına vermedin.
Və bu səs üzərində kıyamet günündə sorunacaqsan özündən. Şəhadet edeceksiniz. Ve aqimu şehadete lillah. Eğer geldiyse bu sesi verirsen üzerine büyük bir mesuliyet vardır, büyük bir amanet vardır. Gerektir en iyisine vereceksen ve deme ben bir deneyim ne yapım, böyle bir dene çok şeyler yapacaktır. Her daim düzlük, teğirlik bir deneden başlayacaktır. Baksak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem təkidi insaniyatı Allah'ın subhanahu ve teala'nın tevhidine, akidetine, birlik beraberliğine davet ettirmiştir. Onun için hiçbir vakit demeyağın bir dene ne yapacaktır? Ve innema teğyir bir şahıstan başlayacaktır. Ondan sonra etrafına, ondan sonra toplumda olacaktır. Ve aynen vakitte bu sesi gerektir satmayağın. بثمن بخس دراهم معدودة. Bir neçə bir kuruş dünyatı ve ahiretimizi satmayağın parayla. Çünkü değerli kardeşlerim, bugün senden bir tane parayla sesi aldıysa, seçimi kazandıktan sonra o paranın adaf-ı muzaafasını kazanacaktır. Neyden? Benim senin hak hukukunla. Ve ukudlardan intifak edecekler, fasid ukudlardan. Milleti çalacaktılar. Bir mektep yapırsalar 500 milyon gelirse 2 milyar yazacaktılar özünü. Bunlara kim koydu olaysınlar parlamana? Maalesef o insanlar ki belə fasidləri də'm etmişler. Onun için bizim üzerimize düşen Müslüman olarak gerektir ihtiyar ettiğimiz zaman en iyisini ihtiyar edəğin. Kazandıysa biz əmam Allah'ta zamirimiz mürtəhdir. Kazanmadıysa səsimiz boş yere getməmiştir, bir fasidi tecdi etməmiştir. Və aynən vaxtda ikinci risaləmiz səslənirik o mürəşşəhlərə. Əgər gəldiysə, intixabatda kazandıysa üzərinizə məsuliyyət çoxdur. Gərəkdir bu məsuliyyətin altından qalxasınız. Və bu məsuliyyət üzərinizdə əmam Allah'ta subhanahu və teala'nın önündə azimdir. Ondan sonra millətin önündə. Allah subhanahu ve teala kıyamet gününde vakifuhum innehum mesulun durdacaktı herkesi, özellikle mesul olan kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Bu millet sizi üzerinizde mesuliyetinde ne şekilde çabaladınız? Onun üzerinde baksak amanat, ağır bir amanattır bu mesullerin üzerinde. Mansabı kazanılmak İslam dininde teklifti, teşrif değildir.
Meksebe degir. Ve innema meydana anib millete hizmet etmektir. Meydana alip milletin hak hukukunu almaktır. Onun üzerinde baksak Hazreti Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ne güzel bir dua yapır. Dir ya Allah subhanahu ve teala, her kim geldiyse emri Müslümanların vilayetini aldıysa, ondan sonra bunlara meşakkat gösterirse, bunlara zulmederse, ey Allah'ım sen de bütün meşakkatı endirginin üzerine. Ey Allah'ım, her kim geldiyse ümmetimden bir mesuliyeti aldıysa, millete güzel bir şekilde davranırsa, raiyete rıfıkla, imşaqlıkla baktıysa, ey Allah'ım sen de o insana güzel bir şekilde rıfıkla, imşaqlıkla bakginin. Onun için mesuliyetlerimiz çoktur. Mesuliyet, hakiki mesuliyet fakir sayralardan dolanmak değil. Mesuliyet ensevce adam dolaştırmaktan değil. Mesuliyet kat kirevutu girmekten değil. Mesuliyet en ağır model evlerde oturmak değil. Ve innema mesuliyet bu millet sana ses verdi, oy verdi, seni çıkarttı. Bu milletin hakkını, hukukunu almaktır. Ve bu milletin arkasıca gitmektir. Onun için hem bizim üzerimize mesuliyet vardır ve hem de kazanan seçimde onların da üzerine mesuliyetler vardır. Mesuliyet, hakiki mesuliyet. Seyyidina Umar ibn-ül Hattab radıyallahu teala anhu ve ardah ne buyurur? لو أن بعلة في العراق عثرت. Bir deve ev bir dabbe eczellekumullah Irak'ın yerinde, bak ne kadar da uzaktadır. Irak ne kadar da buradan Mekke, Medine ne kadar da uzaktır. لو أن بعلة في أرض العراق عثرت. Allah subhanahu ve teala soracaktı özden. سئلت عنها يا عمر لما لم تمهد لها الطريق. Neden koydu o dabbe tokuşsun düşsün? Neden yolunu temizlemedi? Bu da mesuliyet. Mesuliyet milletin arkasıyla durmaktır. Hak hukukunu savunmaktır. Tayinde, vazifede, iş yerinde ve innema o da ki sen mesuliyeti aldı, Milletin sesiyle kendini zengin etmek, milletin sesiyle öz nefsini temizlendirmek yok. Üzerine mesuliyet çoktur. Seyyiduna Ali radıyallahu teala anhu ve arda, bakın ne şekilde mesuliyeti alıplar üzerine. Kardeşi Akil geldi yanına, uşağı çoktu. Dediler özüne beyt-i maldan biraz belki fazla veresen özüne. Dedi olmaz. Başkası necədir? Bu da aynen beladir. Yoktu. Mesuliyette yoktu. Bu kardeşim de biraz fazla alsın. Bu oğlum da biraz fazla verim özüne. Bu hısımım da tayin edin, başkası mühim değil. İslamiyet dini adalet bir dindir. Onun için üzerimize mesuliyet çoktu değerli kardeşlerim. Sesimiz üzerimizde amanattır. Hakiki sahibine yetirmemiz lazımdır. Ve demeginen ben ne yapım, benim için ne edibler, yetmeyeceğim yok. Ve innema gideceksen sen teğyire sahip olacaksın. Senden başlatgından bu zulmü görürük. Gerekir zulme karşı çıxağın. Eğer zulme karşı çıxmadıysak mənası biz zulma amin demişik. Allah subhanahu ve teala'dan dilerik halimize rahmet etsin, dertlerimize deva etsin, xəstələrimize şifa etsin, memleketimizi əmn و amana çevirsin.